Bir motor çalınıyor, gerçekten inanılmaz. Yani günde bir tane motor gittiğinde bile vay arkadaş her gün motor gidiyor diyorduk. Şu anda üç dört tane motor gidiyor ve hani bayağı takip edemiyorum. Özellikle piyasası çok olan motorlar hızlı bir şekilde gidiyor. Sokak, kapalı garaj, açık garaj, bahçe hiç fark etmiyor. Alıyorlar, götürüyorlar. O yüzden böyle video çekme ihtiyacı duydum. Çünkü motorumuzu güvenli hale getirmemiz lazım. Defansife geçmemiz lazım. Bunun da üç ana yöntemi var. Bunlardan bahsedeceğiz bugün bu videoda. Fiyatı değişiyor tabii ki bu yöntemlerin motorunuza göre veyahut da kaç senedir ne kullandığınıza göre. Onlarla ilgili küçük bir bilgilendirme yapacağım. Hangi yöntemi seçeceğiniz, ne kadar güvenlik istediğiniz tamamen size kalmış. Buyurun geçelim. Biliyorsunuz motosiklet fiyatları artık o kadar da ucuz değil. Yani başlangıç motoru olarak bile bir motor seçseniz ekipmanlarla beraber ciddi bir bütçe anlamına geliyor. Bu bütçeyi de bu verdiğiniz parayı da bir şekilde güvence altında tutmak istiyorsunuz. Bunu sağlayacak en kolay yöntem, en efektif yöntem ne? Sigorta. Özellikle kaskodan bahsediyoruz şu anda. Kasko yaptırmak. Kasko yaptırdığınız zaman o harcadığınız parayı bir şekilde kaskonun tipine göre yüzde yüz, yüzde seksen beş ekipmanlar dahil, efendime söyleyeyim artçılın ekipmanları dahil farklı şekilde kullanılan kaskolar var. Farklı şekilde uygulanan sigorta yöntemleri var. Onlarla beraber bir şekilde güvence altına alıyorsunuz. Tabii manevi tarafı farklı. Motorunuzun başına bir şey gelmesini kimse istemez ama trafikte başınıza bir şey gelebilir, motorunuz çalınabilir, motorunuz çalınmaya teşebbüs anında zarar verilebilir. Bunları hepsini kasko karşılıyor. Ama biraz maddiyat sıkıntısı var kasko kısmında. Çünkü mesela en taze e, bilgiyi vereyim size. Biz M T onu aldığımız zaman size kendi sigortacıma sordum. Dedim ki fiyat ne kadar çıkıyor? dokuz bin sekiz yüz liralar falan konuşuluyor. Yani yüz bin liranın üstündeki motorlarda genelde bunlar konuşuluyor. E oradan sor, buradan sor derken hani aşağı yukarı o fiyatlar arasında çıktı. Ondan sonra Yamaha'nın kendi kaskosu varmış. Onu öğrendik. O da yarı fiyat çekti bize. Yamaha tarafından yürümeye karar verdik. Şimdi Yamaha'nın avantajı ne diğer sigortalara göre? Kendi ürettiği motor, kendi ürettiği parçalar. Motorla ilgili herhangi bir problem olduğu zaman tık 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 üzerinde değiştirebiliyorlar. O yüzden daha uygun fiyatı da yapabilme şansları oluyor. Bunun dışında bir güzelliğini daha öğrendim. Herhangi bir hasar gelirse onarım diye bir şey yokmuş. Direkt sıfır parçayı değiştiriyorlarmış. O yüzden hani aklınızda bulunsun, eğer Yamaha alacaksanız kasko tarafından yürüyebilirsiniz. Mantıklı bir seçenek olur. Ancak motoruna büyük paralar yatırmış ve o parayı bir şekilde güvence altına almak isteyen arkadaşlar varsa yüzde yüz kaskoyu öneriyorum. Hem trafikte sizi koruyacaktır hem de hırsızlığa karşı koruyacaktır. Ama ikinci bir yöntemimiz var ki herkese önerdiğim, motor ne olursa olsun, nerede olursanız olun, motorunuzu güvence altına alabilmek için kullanmanız gereken en önemli ve hırsızlara karşı en efektif yöntem bence. Biraz da onu anlatayım.
Motorumuzun güvenliğini sağlayabilmek için kullanabileceğimiz en önemli ikinci ekipman da kilitler. Özellikle kapalı garajınız yoksa kesinlikle kullanın. Neden özellikle diyorum? Çünkü kapalı garajda da bana kalırsa kullanılması gereken bir ekipman bu. Çünkü kapalı garajdan da artık hırsızlar dalıp dalıp motor çıkarmaya başladılar. O yüzden kapalı garajda bile bir şekilde bir kilit kullanmanız lazım. Şimdi burada üç farklı kilit var. E, duruma göre kullanacağınız farklı yöntemler diyebiliriz buna. En garantisi ve en sağlamı benim de kullandığım zincir kilitler. Yani motorun A noktasından B noktasına gitmesini engellemek için, özellikle de A noktasından ayrılmaması için kullanacağınız kesinlikle zincir olmalı. Motoru sabit bir yere bağlamalısınız. Çoğu arkadaş motoru kendisine bağlıyor. Jantın içinden geçiriyor. İşte şaseye bağlıyor falan. E kaldırıp götürebildikleri sürece bir problem değil bu hırsızlar için. O yüzden herkese söylüyorum, sabit bir cisime, artık elektrik direği mi olur, kolon mu olur, çit mi olur, bir yere bağlamanız lazım ki motoru hareket ettirmesinler ve bağlayacağınız yer çok kolay sökülecek bir yer olmaması lazım. Ön lastik söküp götürebilirler gerçekten istiyorlarsa motoru. Ama arka lastik zincir var işin içinde, işte maşayı sökmesi lazım, bir şeyler bir şeyler uğraşması. En sağlamı da şasenin içinden geçirme. Bunu kullandığınız takdirde işinize yarar. Mesela ben de böyle bir zincir kullanıyorum. Özellikle bu tarz kilit kullanıyorum. Neden? Çünkü bu kilidi ucundan çıkarıp bu zincirin normal disk kilidi olarak da dışarıda bir yerde kullanabilirsiniz. Yani çok uzak bir yere park etmiyorsanız, köşedeki kafeye gidecekseniz üstünde bırakabiliyorsunuz. Demişken disk kilitleri var tabii ki kullanabileceğiniz. Çok fazla e, göz önünde olan yerler dışında hiçbir yerde kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü disk kilidi sadece zaman kaybettirici ve caydırıcı bir özellik. Kesinlikle motorunuzun çalınmasına engel olacak bir şey değil bu. O yüzden sadece zaman kaybettireceğiniz noktalarda disk kilidi kullanabilirsiniz. Onun dışında bir de bildiğiniz ve sürekli kullandığınız alanlarda böyle bir kilit kullanabilirsiniz. Şimdi bunu çoğu arkadaş kullanmıyor. Çünkü her yerde kullanılacak bir şey değil. Normalde çivilerle kazarak beton dökme yöntemiyle yere çaktığınız bir sistem bu. Zincirinizi bir yere bağlamak istiyorsunuz ama bağlayacak bir yeriniz yok. Garajınız var ama üstü açık veyahut da eviniz var, evinizin önü size ait. Açık bir otoparkınız var apartmanınızda. Böyle bir şey yönetimden izin alıp çaktırırsanız içinden de herhangi bir zincir geçirip çok rahat şekilde bağlarsınız ki bundan kullanan çok fazla insan var. Avrupa'da özellikle tek katlı müstakil evlerin çoğunda bundan kullanıyorlar. Evlerin önüne takıyorlar bundan bir tane. Motoru getirdiklerinde de hop zinciri geçiriyorlar. O şekilde sağlıyorlar. Kilitler sayacağımız bu güvenlik e, yöntemleri arasında çalınmasını engelleyecek veyahut da yavaşlatacak en önemli ekipmanlar. Bir de üçüncü ekipmanımız var ki şu anda herkes onlara yönelmeye başladı. Çünkü tamamen duygusal. Üçüncü ekipman şu anda çoğu insanın kullandığı ve e, hoşuna giden teknolojik bir alet. Buyurun.
Üçüncü olarak da bahsetmek istediğim güvenlik yöntemi size bu. Takip cihazları. Gittikçe daha fazla kullanılmaya başladı. Bu benim hoşuma gidiyor. Yurt dışında senelerdir, on senelerdir kullanılıyor. Çoğu araç hatta takip cihazıyla beraber geliyor. Motosikletlerde de kullanılmaya başladı. Çünkü baktığınız zaman aslında çok büyük bir masrafı olmayan cihazlar ama Türkiye'ye geldiği zaman masraf biraz yukarı doğru gidiyor. Bunun birkaç tane sebebi var. Çünkü daha önceden ben de kendim de araştırmıştım. Yapmak istiyordum kendim için. İşte Raspberry Pi ya da Arduino kullanarak yaparım dedim. İşte SIM sekiz yüz L'ler var, SIM dokuz yüz var. Kolay bir şekilde entegre edebiliyorsunuz ama en büyük problem içerisinde SIM kart bulundurduğu için, G S M kullandığı için I M E I no kayıt diye bir muhabbet giriyor işin içine. O bitiyor, ondan sonra G S M bilmem ne kayıtları, radyo bir şeyi ödemesi, onun harcı, bunun bilmem nesi derken yapacağınız cihaz gerçekten hani on liralık ödediğiniz o çip artı bilmem ne bilmem ne parası bin lira iki bin lira çıkınca saçma oluyor. Ama şu anda bir sürü marka var şu anda kullanılan ve insanlar da kullanmaya başladı. Etkili olduğunu da görebiliyoruz zaten. O yüzden ben de bir tane aldım kendime. Şu anda kullanıyorum. Bir süredir kullanıyorum hatta Instagram'dan takip eden arkadaşlar varsa zaten biliyorlardır. Şu anda test aşamasındayız. Her özelliğini test ediyorum. Eğer gerçekten istediğim kadar iyi çıkarsa zaten videosunu da çekip sizle paylaşacağım. Ama hani merak ediyorsanız neler yapıyor, neler ediyor, Instagram'dan zaten storylerden de ara ara paylaştığımda görebilirsiniz. Ee, bu cihazı seçmemdeki sebep ne aslında? Onu anlatmam lazım. Çünkü daha önceden bir sürü cihaz geldi gitti biliyorsunuz. Benim motorum eski bir motor ve akü problemi zaten sürekli yaşıyorum yani bunda. Ne olursa olsun yeni bile akü alsam akü problemi yaşıyorum. Bu, bu cihazın en güzel özelliği aküye hiç bağlanmamış olması. Kontağı açtığınız zaman kendiniz şarj ediyor. Ondan sonra kapadığınız zaman söylenilene göre on beş yirmi gün kendi şeyiyle, şarjıyla, bataryasıyla gidebiliyormuş. Bu benim için gerçekten önemli bir şey. Bunun dışında işte kontak açıldığında size bildirim verebiliyor. Kapandığında bildirim verebiliyor. Dolaştığınız her yeri takip ediyor ve hangi saniyede kaç kilometreyle gidiyorsunuz, ceza yediğiniz zaman ha gerçekten gidiyormuşum, uf iyi abartmışım diyebileceğiniz güzel küçük bir cihaz yapmışlar. Bu cihazın linkini de koyacağım zaten. Merak eden arkadaşlar varsa araştırabilirler. Dediğim gibi şu anda hani uzun süredir kullanmama rağmen niye paylaşmadım bu cihazı, gerçekten test edip gerçekten istediğim cihaz olup olmadığını görmek istiyordum. Ama şu anda gayet isteklerimi karşıladı. O yüzden yavaş yavaş size de göstermeye başlayacağım. Takip edersiniz beni. Oradan da detaylı bilgileri veririm size. MPower bu arada takip cihazının adı. Aşağıda linki ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi üç tane toplam yöntemden bahsettik. üç tane güvenlik yönteminden bahsettik. Ben üçünü de kullanıyorum. Özellikle buraya koydum. Şunu her zaman koltuğumun altında taşırım. Alarmlıdır, diz kilidi.
Disk kilidi değil aslında, bu zincir kilidi de disk kilidi olarak da kullanabiliyorsunuz. Alarmda. Artı kaskosu var motorun. Artı şu anda bir de takip cihazı taktım. Bunları ben senelerdir kullanıyorum. Bu kilidi herhalde üçüncü senesine falan girdi diye hatırlıyorum. üçüncü senesine girmiş midir? Girmiştir büyük ihtimal. Uzun zamandır da iki senedir de kaskom var. Ondan önce başka, yani bu motorda iki senedir var. Ondan önce diğer motorlarıma da yapıyordum. Şimdi bir de üstüne takip cihazı ekledim. Full artı full koruma ne koyabilirsem koymaya çalışıyorum ve bunlarla ilgili de size bilgi vermek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Eğer hani bu ürünler hakkında bilgi zaten internette her yerde var ama bir şey sormak istiyorsanız da bana sorabilirsiniz. İstediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Bu videomuz da böyle olsun. Ee, merak eden arkadaşlar için bütçe konusunda tabii ki en yüksek şu anda kasko. Kasko fiyatları gerçekten yüksek. Ondan sonra zincir kilitler geliyor. Ondan sonra da takip cihazları geliyor. Hangi durumda ne kullanmanız gerektiğine siz karar verin ama motorunuzu herhangi bir şekilde kapalı garajda iki alt kata koyamıyorsanız, insanların gözünün önünde olacaksa kesinlikle sabit bir yere sağlam bir şekilde bağlamanız gerekiyor. Motorunuzu sürekli trafikte kullanıyorsanız ve güvenliğinden e, taviz vermek istemiyorsanız, bayağı maddi yatırım yaptıysanız kasko kesinlikle yaptırın ve motorunuzun lokasyonunu takip etmek istiyorsanız da alabileceğiniz en ucuz güvenlik yöntemi bu. Yani çalındığında da takip edip bulma ihtimalinizi de bayağı yükseltiyor. O yüzden bunu da kullanabilirsiniz. En ucuz da şu anda buna denk geliyor. Motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar. Hırsızlık olayları gerçekten arttı. O yüzden motorunuzun güvenliğini sağlamak için elinizden gelen her şeyi yapın. Siz önleminizi önceden alın ki motorunuz güvende olsun. Maddi açıdan ve manevi açıdan büyük bir çöküntü oluyor gittikten sonra, gerçekten o, o şeyi yaşamak istemezsiniz. O yüzden ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok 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 iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Görüşmek üzere.